Merhaba, LİMONCONSEPT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Malum havalar sıcak, çocuğunuzla birlikte evde, yazlıkta veya köy bahçesindesiniz. Çocuğunuzun canı sıkılıyor. Ne yapıyoruz? Hemen n11.com'dan LİMONCONSEPT mağazasına giriş yapıyoruz ve bugün size tanıtacağım oyuncaklardan istediğiniz kadar sipariş verip çocuğunuzla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bugün GRAZOO'nun okyanus hayvanları seti elimde. Bakın yine bir paketin içinde 9 tane okyanus hayvanı var. Burada da yine daha küçük okyanus hayvanı, balıklar, timsah, kılıç balığı, su kaplumbağası, fok balığı var gördüğünüz gibi. Peki ne yapacağız? Öncelikle n11.com Limon Konsept'ten sipariş verdiğimiz oyuncaklarımız eve geldiğinde hijyen kurallarına dikkat ederek alıp bir leğenin içine ya da bir kovanın içine su dolduruyoruz. Sonrasında sulu boyamızı alıyoruz ve başlıyoruz suyumuzu renklendirmeye. Çocuğumuz bunu çok rahat yapabilir. Yine bu oyuncakları 3 yaş artı 3 yaş diyoruz ama 2 yaşla da birlikte yapabilirsiniz. Çok keyif alacaklar. Dilerseniz fırçayla, dilerseniz elinizle, böylelikle çocuğunuzun suyla ve boyayla olan teması da çok önemli. Dikkatini çekecektir. Fırçamızı çıkartıyoruz. Suyunuzu istediğiniz koyulukta, istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Açtığımız okyanus hayvanlarını tek tek suyun içine koyuyoruz. Dediğim gibi Sunman oyuncak kalitesini n11.com LİMONCONSEPT mağazasında bulabilirsiniz. İki boyu var. Dilerseniz büyük, dilerseniz küçük okyanus hayvanlarını sipariş edebilirsiniz. Çocuğunuzla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Sevgiler.